Az önce söylediğin şiiri bir daha tekrar söyleyebilir misin acaba? Söyle. <laughs> Yokuşa yüzün yok, inişe dizin. uzala yakını pek görmez gözün. Bize tarih oldu her sözün. ihtiyarlık başa geldiği zaman. Ağrıdan sızıdan durmaz yakınır. Çare arar sağa sola bakınır. Az yese, çok yese dokunur. ihtiyarlık başa geldiği zaman. Arkadaşın olur iğne şurup at. Çaresizdir ne yaparsan yap yıpranmışsın, yorulmuş kalp, ihtiyarlık başa geldiği zaman. Dizlerin titrer, sonra belim bükülür, damarlarından sıcak kanın çekilir, çal sakalı ağrır, dişler de dökülür, ihtiyarlık başa geldiği zaman. Ayakların bastığında iç olur, geçtikte koştuğun günler hiç olur. Konuşsan suç olur, sussan suç olur. Allah Allah. İhtiyarlık başa geldiği zaman. Arkadaşın oluyor, evde çocuklar, Eşin dostun ara sıra gelir seni yoklar. Torunların alır bastonunu saklar. İhtiyarlıkla gelir <laughs> değil. Biri ölüp gitse eşinden. Diğeri de gitmek ister peşinden. Çıkarımız hayalinden düşünden. İhtiyarlık başa geldiği zaman. Ne çabuk geçiyor baharlar güzler, Zaman akımına uymuşuz bizler. İnsan yaşlanınca ölümü gözler. İhtiyarlık başa geldiği zaman. Yaşlılara değil benim bir sözüm. Gençler de da yaşlanır. Darılma kızım. Senin de buruşur elin ve yüzün. İhtiyarlık başa geldi. Ay benim alacağız abi ya. Maşallah evet, tamam ya. cemaatimizden. Benim o sözün yabana atma. Doğruları koyup eğriye sapma. Günahlardan sakın. Harama bakma. İhtiyarlık başa geldiği zaman. <laughs>